Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Bir önceki sohbetten hemen devam edelim. Uzadı diye ben ikiye bölmüş oldum sohbeti. Uzun videolar iyi olmuyor diyorlar arkadaşlar. Örümceğin yaptığı ağın ve örümceğin kendisinin ilahi sanat olması yönüyle tam bir tefekkür tablosu ve Allah'ın ayetlerinden bir ayet, yani kudretinin alameti. Ayet alamet demek. Allah'ın varlığını, birliğini, kudretini gösteren bir alamet, bir ayet, bir delil. Muhteşem bir tablo demiştik, onu anlatıyorduk. فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلُوا الْاَبْصَارِ diyor demiştik. Haşr suresinin ikinci ayet-i kerimesi. Ey basiret sahipleri, ibretle seyredin. Kainatı, eşya ve hadiseleri, her şeyi ibretle bakarak ibretle seyredin. Onlardan ibret alın diyordu. Tefekkürü saatin hayrun min ibadet sene. Peygamberimiz de bir saat tefekkür, hayırlı, güzel, yerinde bir tefekkür, bir senelik nafile ibadet sevabından daha fazlasını insana kazandırır diyor demiştik. Ve Kur'an-ı Kerim'de İkra bismi rabbikellezî halak ilk ayeti, inen ilk ayeti, peygamberimize inen ilk ayetiyle de bu şeyleri, kainatı okumamız lazım geldiğini söylemiştik. Şimdi oradan devam edelim. Teemmel sutural kainati fe inneha minel meleyl ala ileyke resail. Anonim derler. Bazıları Hazreti Ali'nin sözü derler. Çok muhteşem bir cümle. Diyor ki teemmel sutural kainat. Kainatı göklerden aşağılara doğru, makro sistemlerden mikro sistemlere kadar her şeyi istersen normu alem, insanların bulunduğu normu alemleri de oku, yorumla, anlamaya çalış. Muhteşem güzellikleri görmeye çalış. İlahi sanatı görmeye çalış. Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellilerini görmeye çalış. Allah kudret eserleri yaratmış. Hikmetiyle hikmet eserleri yaratmış, hakim olduğunu gösteriyor. Her birini incele diyor yani. Satır satır incele. Teemmel zutural kainatı fe inneha minel meleyl ala ileyke resayla. Yüce alemlerden sana gelen kitaplardır. Yani bir böcek, bir sinek, bir arı, bir karınca, bir deve, bir güneş, bir ay. Sen, ben, hepimiz birer ayetiz. Allah'tan gelen birer mektubuz, birer kitabız, birer hitabız. Allah'tan gelen bir hitap ama okumasını bilene. Değil mi? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Şimdi örümceğin muhteşem sanat eseri olduğundan bahsediyorduk. Bir yönüyle bakın, mühendislik harikası.
Yaptığı av, ortaya koyduğu sanat. Yani her bir türün, örümceğin her bir türünün ki on binlerce türü olduğunu ansiklopedide görmüştüm demiştim. otuz bin türü. Ta yedi sekiz sene önce okumuştum. Her bir türün yaptığı yuva, milyonlarca yıldır aynı yuvayı yapıyor. Demek ki Allah ona vevha rabbuka ilen nahl ayetindeki gibi ona da Allah ne yapıyor? Sevki ilahi ile Allah ilham ediyor, yönlendiriyor, Allah programlıyor. Program ise Allah'tır demiştik. Yani bir yönüyle bakıyorsunuz mühendislik harikası. Hem örümceğin kendisi hem de yaptığı icraatlar. Mühendisler böyle güzel yapamaz. Başka bir yönden bakıyorsun mimarlık alanında tam bir mimari tasarım. Yani bu tasarımcı, dizayn yapan, tasarım yapan ne kadar muhteşem, arıya bal fabrikalığı görev, görevini veren, affedersiniz ineğe süt fabrikası olmayı yükleyen, tavuğu yumurta fabrikası haline getiren Allah Celle Celaluhu en yüce programcıdır. Onların aracıyla bize nimetlerini sunuyor. Yoksa tavuk yumurtayı yaratmıyor. Bizi de anamız babamız yaratmadı yani. Örümceğin ağını da ya da arının balını da o hayvanlar kendisi yapmıyor, yaratmıyor. Mimari bir harika. Başka bir yönden bak, kimyager gibi. Hiçbir kimyager ağzından bir salgı çıkaracak ve çıkardığı salgı anında çelikten daha sağlam, milimetrenin binde biri inceliğinde tam bir nanoteknoloji harikası olacak. Çelikten iki kat daha sağlam olacak. Çekildiğinde kopmayacak, dört katına esneyebilecek. Rüzgarlarla esnese bile hemen eski şeklini alabilecek muhteşem bir şey. Kimyevi madde salgılıyor. Zehirli örümcekler var. Zehirli türleri. Zehirli örümcekler anında ağzının üst kısmından, gözünün arka kısmından bir sıvı püskürtüyor. Karşıdaki avını felç ediyor. Anında zehirliyor. O da zehir salgılayan cinsi. Enteresan tablolar yani. Demek ki bunu bu hale getiren kim? Bir kimyager gibi, bir kimya mühendisi gibi davranışa sevk eden kim? Kimyagerler, kimyacılar bunu yapamaz aslında. Bir dalgıç haline getirmiş aynı zamanda. Nasıl? Demin dedik ki suyun üzerinde batmadan yürümesi için ağzından çıkardığı salgıyı ayağına sürüyor. Ayakları sanki paletle karın üzerinde yürüyen insan misali batmadan gidiyor. Suya batmadan örümcek yürüyor.
Düz yolda yürür gibi suyun üzerinde batmadan yürüyor. Bu ağzından çıkardığı salgıyı kim programladı? Hangi kimyager yaptı? Yapabilir mi? Taklidi de mümkün değil. Bilim diyor ki örümceğin yaptıklarını şu anda taklit edemiyoruz. Taklidi mümkün değil. Evrimi de çürütüyor, mahvediyor, alıyor çöpe atıyor. Diyor ki suda batmadığı gibi su altı örümcekleri var. Değişik çeşitleri var dedim ya. Bir çeşidi de su altında örümcek ağını kuruyor. Su altında dayanaklar buluyor bitkiler. Bitkilerin arasına örümcek ağını kuruyor. Suyun üzerini gözlüyor. Su yüzeyini aynı bir örümcek ağı gibi kullanıyor. Suyun altına bir hava kabarcığı alıyormuş. Yaprağın kenarına da sıkıştırıyormuş. O hava kabarcığıyla çok uzun süre oksijensiz kalmadan yaşıyormuş. Suyun altında bir dalgıç gibi. Ama dalgıç elbisesi yok. Allah ona o donanımı vermiş. Allah sevki ilahiyle onu sevk ediyor. Muhteşem bir tasarım. Dalgıçlardan daha müthiş ileri teknolojiye sahip. Hem de sade bir şekilde. Ne yapıyor? Aldığı bir hava kabarcığıyla suyun içerisinde çok uzun süre bekleyebiliyor. Hatta aylarca durabiliyormuş. O hava kabarcığı içerisindeki oksijen ona yetiyor. Suyun yüzeyini ağ gibi kullanıyor, tuzak gibi kullanıyor. Oraya bir küçük bir sinek geldi ya da efendim bir böcek geldi. Hemen suyun üzerine çıkıp onu kapıp alıp içeriye alıyor. Lüp kapıp içeriye alıyor suyun içine ve bitiriyor işini. Aynı zamanda diyor alimlerimiz, yani bilginler, soğuk zamanlarda bir kış boyu suyun altında kalabiliyor. Suyun yüzeyi soğuk olacağından, bazı sular donacağından dolayı örümcek ölmemek için kışa karşı tedbirli olarak kim öğretti buna bu tedbiri? Kendisi bulamaz ki, bilemez ki. Allah sevk ediyor. Suyun diyor derinliklerine iner. Aldığı bir tek hava kabarcığıyla birlikte suyun derinliklerine iner. Bir bitkinin bir köküne falan yakın bir yerde durur. Dört ay, beş ay kış geçene kadar, soğukları atlatana kadar o bir tek hava kabarcığındaki oksijeni iktisatlı kullanır. Vücudundaki harcanan enerjiyi de diyor asgariye indirir. Enerji sarfiyatı aza indiriliyor. Sanki kış uykusuna yatan ayılar var ya, onlar nasıl enerjilerini, sarfiyatı çok aza indiriyorlar. Bu da suyun altında dört beş ay soğuk suların altında kışı geçiriyor. O bir ka- hava kabarcığındaki oksijenle yaşıyor. Ve havalar ısınınca da suyun yüzeyine çıkıyormuş. Allahu Ekber. Suyun dışındaki, su dışındaki çalışan örümcekler, yaşayan örümcekler de aslında normalde örümcek kara hayvanıdır.
O kadar muhteşem bir şekilde kullanıyor ki ağına düşen hayvanı paketini o kadar güzel yapıyor ki aynı zamanda bir ambalaj ustası. Ambalajlıyor, paketliyor, sarmalıyor ve onu kaldırıyor yiyecek olarak. Bazı örümcek türleri ayaklarını, bacaklarını tehlike zamanında hemen katlıyorlarmış. Hani bazı arabalar var ya, katlanıyorlar, bir şeyler değişiyorlar, şekli değişiyor. Bu Allah'ın tasarladığı bir muhteşem sanat. Hemen bacaklarını katlıyorlar diyor, tekerlek vaziyetini alıyorlarmış. Arabanın tekerleği gibi o kadar seri bir şekilde hızla, süratle kaçıyor ki pervane gibi oluyor, tekerlek gibi oluyor ve süratle avından kaçıyor. Avı da şaşırıyormuş, ne olduğunu anlayamıyormuş. Yani avı diyorum, kendisini av olarak görüp kendisini yemeye gelen başka bir hayvan şaşırıyor. Av olmaktan kurtuluyor. Bacaklarını katlıyor, toparlıyor, pervane şeklini alıyor. Arabanın tekerleği gibi hızla yuvarlak bir teker gibi fışt, dönüp gidiyor. Bunu kim yaptı? Bu muhteşem eserin, bu sanat eserinin sanatkarı kim? Bu resimse ressamı kim? Bu canlı resmin, hareketli resmin ressamı kim? Senin ressamın kim? Benim ressamım kim? Değil mi? Picasso resimler yapıyor. Her bir yaptığı resim milyonlarca lira ediyor bir tablo. Peki o donuk tablo, cansız, konuşmayan, duymayan, yemeyen, içmeyen, hareket etmeyen tablo milyonlarca dolar ediyor. Peki Picasso'nun kendisi bir tablo, canlı, akıllı bir tablo. Onun ressamı kim? Onun sanatkarı kim? Ey ateist, hiç düşünmüyor musun? Hiç mi aklını yok? Her şeyi tesadüfe, onun tesadüf, öbürü bilmem ne. Ya bu olur mu böyle? Nereye kadar gideceksin? Dünya ve ahiretini zehir edeceksin. Değil. Bakın başta ne anlattık? Kur'an mucizesinden bahsettik. Kur'an ankeb demiyor, ankebut diyor. Dişi örümcek. Yuvayı yapanın dişi örümcek olduğunu söylüyor. Bunu bu bilim yeni buldu. Bir Kur'an mucizesi dedik. Asırlar sonra bulunuyor. İki, ittekadat beyta, o yuvayı yapanın da hem öldürenin dişi örümcek olduğu tehlikenin, hem güçlü kuvvetlinin dişi örümcek olduğunu, hem de ittekadat beyta, yuvayı yapanın da dişi örümcek olduğunu da ittekadat, dişi fiili, dişiye ait fiille, yani Arapçada erkek fiil farklı, kadının yaptığı fiil için farklı. İşte ittehada değil, erkek fiili değil, ittekadat beyta, yuvayı örenin dişi örümcek olduğunu fiilden de gösteriyor.
Yine bir Kur'an mucizesi. Artı Kur'an'ın başka bir mucizesi. Ne demiştik? Özetliyorum yani. Aynı zamanda bu müşrikler Peygamber Efendimiz'i izini sürüp de Sevir mağarasına gelmeden yaklaşık bir hafta on gün önce Ankebut suresinin indiğini ya da Ankebut suresinin ilgili ayetinin indiğini bazı rivayetlere göre. Yani yirmi dokuzuncu sure Ankebut suresinin kırk birinci ayeti Meselüllezîne ettehadû min dûnillâhi evliyâ ile başlayan demin birinci bölümde okuduğum ayet var ya, o ayet müşriklerle alay ediyor demiştim. Kur'an mucize ona tüyo veriyor onlara. Diyor ki adeta ben yani bir hafta on gün sonra öyle bir olay olacak ki sizin o güvendiğiniz sistemleriniz çökecek, akıllarınız iflas edecek. Ey örümcek kafalılar, kendiniz akıllı geçiniyorsunuz. Sistemleriniz çökecek, akıllarınız iflas edecek, bir örümceğe yenileceksiniz diyor demiştim. Bu da ayrı bir mucizeydi. Bakın enteresandır. Bu sadece peygamberimize olmamış. Kazvini ve Demiri de araştıranlar bakabilirler. Kaynak olarak veriyorum. Kazvini ve Demiri de bakabilirler. Orada Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yüce sahabelerinden Abdullah İbni Üneys var. Allah peygamberini koruduğu gibi Abdullah'ı da korumuş. Abdullah İbni Üneys bir gün müşriklerden can havliyle kaçıyor. Onlar kovalıyor, öldürecekler. Sonunda bir mağaraya saklanıyor. Bir mağaraya giriyor. Onlar oradaki mağaralara bakıyorlar. Tam bunun bulunduğu mağaranın önüne geliyorlar. Tıpkı Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebubekir'in bir örümcek ağıyla korunması gibi bu kez içeride peygamber yok, peygamberin sahabisi var. Abdullah İbni Üneys. Anında nereden çıktığı belli olmayan bir örümcek ağ örüyor. Abdullah İbni Üneys içeride, müşrikler geliyorlar, ellerinde kılıçlar, öldürecekler, paramparça edecekler. Hemen diyorlar ki hiç burayla uğraşmayalım, burada koskoca bir kapıda ağ var. Bu yıllar önce yapılmış olsa gerek. Hemen arıyorlar, başka yerlere gidiyorlar, bulamıyorlar. Hayret diyorlar, yer yarıldı, yere girdi, dibine girdi. Bulamıyorlar, ellerine kaç. Sonra Abdullah İbni Üneys peygamberimiz yanına geliyor, olayı anlatıyor. Allah Abdullah İbni Üneys isimli sahabiyi de bir örümcek ağıyla korumuş. Kaynağı söyledim. Yine Demiri'de bakabiliriz. Diyor ki orada Hazreti Davud Aleyhisselam da bir gün zamanında ne yapmış? Zalim kral Calut'tan kaçıp saklanmış bir mağaraya. Onu da öldürmek üzere Calut'un adamları geldiklerinde kapıda büyük bir örümcek ağını görünce o mağarayı es geçiyorlar. Başka mağaralar arıyorlar. Bir türlü bulamıyorlar. Nereye gitti bulamıyorlar. Böylece kurtuluyor. Yani Hazreti Davud Aleyhisselam, Peygamber Davud Aleyhisselam da aynı şekilde kurtulmuş.
Bu da nedir? Kudret mucizesi. Allah Celle Celal kudretini konuşturuyor. Diyor ki ben öyle güçlü kuvvetliyim, öyle kudretliyim ki sizi büyük ordularla değil, velillahi cunudus semavati vel ard. Yerlerde göklerde öyle ordularım var ki. Ve ma ya'lemu cunude rabbike illahu. Ayet numaralarını birinci sohbette vermiştim. Müddessir suresi mesela otuz bir, bu son okuduğum ayet. Allah'ın ordularını, Allah'ın askerlerini kimi asker olarak nasıl, nerede, nasıl kullanacak bilemezsiniz diyor. Allah bir örümceği kullanıyor. Zehirli bir örümcek, bazen zehirsiz bir örümcek. Zehirli olanı var, zehirsiz olanı var. Suya dalgıç olanı var. Her türlü değişik değişik. Her birinin örümcek çeşidinin de silahları ayrı, savunma sistemleri ayrı. Bir harp taktiği yapıyorlar sanki bir erkanul harp gibi. Yani e, harp sistemlerini çok iyi bilen bir komando gibi, bir harp uzmanı gibi. Siper en güzel, muhteşem. Nerede duracak? Hangi siperde duracak? Avına nasıl saldıracak? Nasıl püskürtecek? Kimyager gibi nasıl püskürtecek? Bunları da biliyor. Bir mühendislik harikası ortaya koyuyor, bir mimari tasarım ortaya koyuyor, bir dalgıçlık ortaya koyuyor. Say sayabildiğin kadar. Demek ki bunları yapan kudret mucizesi olan örümceğin kendisi değil, o kudretin sahibi Allah'tır. Burada da kudret mucizesine parmak basmış olduk. Rabbim kudret mucizelerini, hikmet mucizelerini, ilim mucizelerini, Kur'an mucizelerini, Allah'ın her türlü mucizelerini görebilenlerden eylesin bizi. Gören körlerden eylemesin. Yani hakkı göremeyen bakar körlerden eylemesin. Rabbim bizleri ferasetli, basiretli eylesin. Kainattaki muhteşem tabloları, sanat tablolarını, ibret tablolarını, tefekkür tablolarını okuyabilen yüce kullarından eylesin. Bizi de Rabbim Peygamberimiz gibi, Abdullah İbni Üneys gibi, Hazreti Davud gibi veya Hazreti Ebu Bekir gibi her türlü tehlikelerden korusun. Olağanüstü güzelliklerle korusun. En yüce ikramlarına mazhar eylesin. Amin, amin, amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.